He, he. Ben anladım seni. Anladım, anladım. Sen bu kızı istemiyorsun.
Nasıl? Ben bu kızı istemiyorum. Oraya mı vardın? İstemiyorum. Dedeciğim ben bu kızı istiyorum. Ama senin eğitim sistemi yüzünden biz bir adım ileri gidemedik.
İşte bunda yanılıyorsun evlat. İşte şimdi yanıldın. Kalk düş önüme. Gidip alalım şu kızı. Alıp gelelim.
Ne diyorsun ya?
Hadi yürü. Yürü, yürü.
Harbi mi diyorsun? Nasıl yapacağız?
Hayırlı akşamlar abi.
Ha. Hayırlı akşamlar birader.
Ayıp oluyor ama. Ben öyle bir insan mıyım ben? Kırılıyorum bak ha.
Yo yo. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım da.
Neyse. Ben de senin eşek için arpa getirdim biraz.
Bu ne bu?
Benzin abi. Süper kurşunlu kurşunsuz karışık 10 numara benzin. Irak'ta yok vallahi böylesi.
Nereden buldun bunu?
Bağlantılarım var abi. Şimdi bak benim rahmetli dedem kuyucuydu. Yani daha doğrusu aslında defineciydi de. Baktılar ki petrolde gelecek var, petrole yöneldiler. Adam Türkiye'deki ilk petrol rezervini buldu diyorum sana ya.
Miras olarak da sana bir bidon benzin mi bıraktı?
Yok be abi, bunu bir gör dene diye getirdim. Bak, piyasa fiyatının yarısına bırakacağım sana. Bak. Tamam. Kokla abi şunu.
Bildiğin benzin işte.
Ya bildiğin benzin olur mu hiç? Al bir yudum şundan.
Saçmalama be, neyin peşindesin?
Abi içsene bir yudum şundan, farkı gör. Al. Al.
Yürü git lan manyak. Tutturmuş akşam akşam iç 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 iç. Allah Allah.
Bu bidonu doldurmak için kaç litre benzin yuttum ben be? Biz boşuna mı çaldık bu kadar benzini şimdi?
Bu sokak mı?
Bu sokakta niye getirdin dede buraya gece gece?
Çok yokuş. Hangi ev?
Ha bu.
Bu ev. Ha, hangi pencere?
Şu ikinci kat.
Oo, çok yüksek.
Niye ya, ne yapacağız ki?
Ne yapacağız var mı evlat? Kaçıracağız kızı.
Efendim?
Kaçıracağız kızı.
Dede sen ne diyorsun ya? Niye kaçırıyoruz durduk yere kızı? Olur mu öyle şey ya Allah aşkına? Dedeciğim ben seni anladım. Seninle iyi kötü bir geçmişimiz var. Aynı yastığa baş koymuşluğumuz var. Bana müsaade, ben kaçıyorum. Böyle olmaz çünkü.
Dur, nereye gidiyorsun? Bak yiyeceksin şimdi meşe odununun beynine. Bundan daha güzel nasihatı sana öz deden bile vermezler.
Ya dede sen ne diyorsun ya? Aklın alıyor mu? Kızı kaçıralım diyorsun. Olabilir mi böyle bir şey ya? Yok ben istemiyorum kaçırmak maçırmak. Ben tamamım.
İyi, git. Hadi git o zaman. Git canım, ne yapayım, git. Heh. Senin kızı da başkası kapar o zaman. İnşallah sen de o kızın nikahında ona çeyrek altın takarsın. Hadi git.
Ve gelinin eski talibi Mümtaz Bey'den, Mecnur Bey'den, pardon Mecnun Bey'den bir çeyrek altın. Evet, alkışlıyoruz.
Nasıl yapacağız peki?
Ha, bak şöyle şimdi. Ha, şu kapıdan... Yok kapıdan girilmez. Alarm falan koymuşlardır. En iyisi biz şimdi bak şu bahçe var ya, bu bahçeyi aşarız buradan şimdi böyle. Tamam mı? Buradan böyle geliriz buraya. Sen şunlara basarsın, asarsın. Sonra ondan sonra ben gelirim. Ondan sonra bak şurada pencerenin oraya çıkmak gerek.
Neresi ya?
Onun üzerine çıktıktan sonra yukarı çıkması kolay. Tamam mı?
Kolay gelsin.
Sağ ol evlat. Kolaysa başına gelsin.
Hayırdır amca, kapıda mı kaldınız?
Yok evladım, biz kız kaçırıyoruz.
Ne yaptın amca ya? Bu yaşta ne kız kaçırması ya? Amcacığım televizyon programları var bunun için. Gidiyorsun oraya, yaşı yaşına, başı başına uygun birini buluyorsun.
Yok be abi, kızı bana kaçırıyoruz.
Ha, vermediler mi? Kızın gönlü var mı peki?
Yo, tanımıyor beni.
Aa, operasyon var diyorsun yani ha? Girip çıkıyoruz. Kaçıncı kat?
Vallahi ikinci kat.
Aa, zormuş ya.
Yüksek.
Yüksek, bir de demirler var pencerede. Hadi oradan borudan tırmandın balkona geçtin desen... O balkonun orada kesin yani arkasında demir çubuk vardır. Çok zor iş ya.
Yapma be.
Vallahi.
Bir şey yapamaz mıyız ya?
Vallahi kızın gönlü olsaymış iyiymiş de. Arkadaşım sen bu kızın gönlünü yapmaya çalışsan. Ha?
Ah be güzel evladım, ta en başından beri aynı şeyi söylüyorum. Ama dinlemiyor ki bu.
Bak ben sana bir bidon benzin vereyim.
Ne yapacağım benzini ya?
Ne demek ne yapacağız ya? Yengenin adı ne? Söyle bakayım.
Ne yapacaksın yengenin adını?
Ayıp ediyorsun ha. Öyle bir insan mıyım ben? Söylesene sen adını.
Ya bırak Allah aşkına, ne yapacaksın yengenin adını ya?
Ya söylesene, zehir gibi planım var ya. Bak pişman olursun ha.
Ya bırak, tedirgin oldum abi gece gece.
Ya söylesene, bir şey yok.
Söyle evladım, söyle.
Leyla.
Leyla tamam güzel işte Leyla. Bak benzini yere dökeceğiz. Leyla yazacağız benzinle. Tamam mı? Ondan sonra kibriti çaktık mı tamam bu iş. Abla bakıyor pencereden, görüyor aşağıda ismini alev alev. Sen şöyle kral gibi bir poz veriyorsun ateşin yanında. Ondan sonra abla tıpış tıpış iniyor kendiliğinden.
Aa çok iyiymiş. Süper.
Ya ya.
Çok beğendim ya. Vallahi süper ya. Vallahi bravo.
Nesi süper bunun ha? Nesi süper? Nesini beğendin? Ben de aynı şey demedim mi? He? Yani diyecektim. Yani kızın adını söyleyelim. Yani ondan sonra alev alev yapalım diyecektim. Ama sen kızın adını bilmiyorum demedin mi? Yani bilseydin kızın adı, ben niye aynı şeyi söylemeyeyim? Yani diyecektim ben. Yani derdim ki.
Leyla. Şş. Bana bak. Dök benzini, dök, dök benzini.
İşte bu be. Woo! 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 Leyla! Leyla gördün mü bak ne yaptım? Leyla yazıyor sokakta, Leyla! Ne yaptın lan?
Tamam ya, iyi bir şey yok şimdilik ya.
Abi harflerin hiçbiri çıkmamış.
Geliyor, bize doğru geliyor ama.
Hiçbiri karma.
Bize doğru geliyor.
Kainatı yakarım. Yanacağız abi. Yanacağız abi. Abi geliyor. Alev.
Filmlerde oluyordu bu ya.
Leyla gördün mü ne yaptım Leyla? Görüyor musun Leyla?
Benzini mi çok koyduk ya?
Sokağa yazıyorum. Leyla yazıyor burada. Kainatı yakacağım böyle.
Yürü, yürü, gidelim buradan gidelim.
Kaç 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 kaç. Topuk.
Bidon kaldı ya. Bidon.